Sözcü stüdyoları gibi ayakta duruyoruz.
<laughs> Eleştirdiğimiz.
Sözcü stüdyolarına buradan sesleniyorum. Niye ayakta duruyorsunuz hep abi siz?
Peki başka bir şey söyleyeceğim. Benim kulağımda niye bu var?
At şunu Allah'ın kitabını seversen ya. Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni videoyla karşınızdayım.
Amerika Netflix Türkiye içerikleri profesörü Melek Zaman.
Vay anasını arkadaş ya.
Bir kere de söyledim.
Evet fark ettim. Efendim bugün dedik ki size Amerika'daki Netflix'in içinde hangi Türk yapımları, içerikleri var. Çünkü Türkiye'deki içeriklerle buradakiler farklı. Biz burada çok kısıtlı şuncacık bir şeyin içindeyiz. <laughs> Sizde bir sürü şey var. Size Yeşilçam da geldi. Bizde onlar da yok maalesef.
Evet.
Yani o yüzden böyle boğuşup duruyoruz efendim maalesef. Onları bir gösterelim dedik. Şimdi
Netflix'e kinimizi önce mi kusalım? Yok.
arada kusarız ya. Ya da kus hadi kus.
Tamam.
Sen duramazsın şimdi.
<laughs>
Ey Netflix kendine gel. Senin buradaki muhatabın.
Ya bu fiyatlara bu kadar zam yapıyorsunuz insanlara.
Hah.
İnsanlar da mecburen sizi tercih ediyorlar. Çünkü alternatifiniz yok şu an. Diğerleri çok küçük kalıyor yani şeylere göre.
Maalesef. Evet.
İnsanlar da sizi mecburen tercih ediyor. Ama yani içerikler gittikçe kötüleşiyor. Ayrıca azalıyor.
Bir de çok pahalılaştı.
Yani mesela ben bakıyorum, mesela bir yönetmenin bir filmi var, bir filmi yok. Öbürü var, öbürü yok. Bir gün var, bir gün yok falan.
Alamıyorlar onları canım işte.
İşte anlaşsınlar yani.
Anlaşamıyorlar.
Bir zahmet anlaşın.
Anlaşın ya.
O kadar para almayı biliyorsunuz insanlardan.
Bir dünya para kazanıyorsunuz ya. Ben de şuna çok kızıyorum. Netflix hem çok pahalılaştı hem de arkadaş sen şimdi reklamlı içerik, reklamsız içerik onu önceden yapacaktın. Sonradan pişmiş aşa su katılmaz. Öyle bir şey yok.
Evet.
Onu baştan yapsaydın ya. Buldun ekonomiyi böyle. Millete diyorsun ki yardıralım. Kafayı biz de dağıtıyorlar. Verelim zam mı? Ah sen Netflix.
Ayrıca bir konu daha var. Bence gerçekten yüksek cinsel sahneler olan
Yüksek cinsel dediniz. Onu biraz açar mısınız?
yani çok net bir şekilde her şeyin ortada olduğundan bahsediyorum.
8 içerikleri. Evet.
Sahneler olan bence filmlerin öncesinde ciddi bir uyarı yapılmalı. Mesela biz en son Ah Belinda'yı izledik.
Bayağı Netflix var orada.
Yani bayağı Netflix yapıyorlar. Artık biz onu...
Biz artık böyle o içeriklere Netflix diyoruz. Aa Netflix yapıyorlar. Aa Netflix var diye.
Evet, yani filmin ilk 10 dakikasında gerçekten çocuğunuzla izleyemeyeceğiniz sahneler vardı. O yüzden de bence yani olabilir.
Ama yukarıda uyarılar oluyor ufak tefek.
Ama şimdi yani hani o hepsinde var.
Evet maalesef.
Yani birçok şeyde bence yüksek uyarı yapılması lazım.
Haydi bakalım Netflix.
Netflix artık bunlara biraz dikkat edilsin.
Tüm bu eleştirilerden ne çıkartıyoruz? Netflix Allah belanı versin diyoruz.
<laughs>
<laughs> Kısaca devam ediyoruz efendim. Ben sadece Turkish yazdım. Zaten Turkish yazınca burada Turkish TV Dramas, Turkish Movies, Romantic Turkish Movies, Dramas, Turkish TV Shows dizi, Turkish Comedies çıkıyor.
Aynen.
Bir de Emotional Turkish TV falan ve onlar böyle duygusal olanlar falan.
Ama bir değişiklik yok. Yani bu sırası buraya geliyor, o oraya geçiyor falan.
Çok fazla bir değişiklik yok.
Yani aynı içerikler hep.
Efendim uzun zamandan beri size Cambly kodu vermiyordum. Dedim ki yılın en büyük ve tek indirimini size güzelce paylaşayım.
%60'lık bir indirim vereceğim. Birazdan bir kod vereceğim. Bu kod hem Cambly'nin bütün derslerinde hem de gruplarda da geçerli olacak. Yılda bir kere sınırlı süre ve sınırlı sayıda olacak. Aman diyeyim, yerinizi alın. Çünkü %60'lık indirim bir daha gerçekten ele geçmez. Uzun yıllardan beri size Cambly'yi anlatıyorum. Yabancı dilin, İngilizcenin hayatımıza ne kadar büyük öneminin olduğundan bahsediyorum. Hayatınızı nasıl değiştireceğinden de bahsediyorum. Ki bunun örnekleri çok. Çoğu insanın hayatına dokunduk. Gerçekten de faydalı olduk. Cambly'nin artık uzun zamandan beri tanıtıyorum. Özelliklerini biliyorsunuzdur. İstediğiniz zaman dersleri kaydedebilir ve geriye dönüp istediğiniz gibi pratik yapabilirsiniz. Aynı zamanda Cambly'yi dilediğiniz yerden dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yer sınırlaması yok. Bir yere gitmenize gerek yok. Ay saat dersim kaçtaydı demenize gerek yok. Yetişmenize gerek yok. Her şeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Her türlü uzmanlık alanında özel hoca bulabilirsiniz. Bu en büyük özelliklerinden bazıları Cambly'nin. Bunun gibi birçok özelliği var. Ama bugün en önemli olan şey, biz hayatımıza İngilizceyi en hızlı ve en düzgün şekilde Cambly ile sokacaksak buna ne kadar ödeyeceğiz? Değil mi? 600 ilk koduyla, kodu hem aşağı yazıyorum hem de video açıklamasına link bırakıyorum. Oradan tıklayıp direkt gidebilirsiniz de. 600 ilk koduyla Cambly'nin bütün derslerinden, gruplarda dahil olmak üzere %60'lık indirimden faydalanabilirsiniz efendim. İngilizceyi öğrenince siz de hayatınızın nasıl iyi yönde değişeceğini, nasıl kariyerinizin farklılaşacağını, hayatınızda ne tür farklılıklar iyi anlamda olacağını göreceksiniz. Ve iyi ki yapmışım, keşke bunu daha önce yapsaymışım diyeceksiniz. 600 ilk. Bu kodu unutmayın. Bu kodla hemen %60 indirimden faydalanın efendim. Video açıklamasındaki linke tıklayarak hemen başlayabilirsiniz. Şimdi ilk baştan başlayalım. Love Tactics, aşk taktikleri herhalde bu. Oscar'a aday gösterilen milyonlarca kez Demet Özdemir oynuyor başrollerde efendim.
Aday gösterilmesi çok büyük başarı.
<laughs> Ne adayı ya Allah sana.
Hep aynı balık gibi ifadeyle dizi oyunculuğu, film oyunculuğu yapıyor.
<laughs>
Hiç beğenmiyorum oyunculuğunu açıkçası.
Aynen. Private Lesson var, özel ders.
Bunun ben fragmanını merak ettim.
Ben izlemedim. Bunu da izlemedim bu arada ben.
Ben onu izledim, izlemez olaydım. Bunu, ya Demet Özdemir zaten teenage gruba hitap ediyor. Yani böyle liseli kızlar falan seviyor onu.
He, aynen.
Bizim yaş grubumuzun sevdiğini ve beğendiğini hiç düşünmüyorum. Çünkü oyunculuğunu başarılı bulmuyorum. Tabii görecelidir. Siz beğeniyor olabilirsiniz.
Burada da şunu özür dilerim söyleyelim şimdi. Biz bunu beğendik, şunu beğendik falan. Güzellik göreceli kavram abi. Siz bu filmi mesela çok beğenmişsinizdir.
Aynen öyle.
Biz beğenmemişizdir. Biz burada ne içerikler var diyoruz. Arada da kin ve nefret kusuyoruz. Bu kadar basit yani.
Fikirlerimizi söylüyoruz.
Hani.
Mesela bu özel dersti bunun Türkçesi.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle görmüştüm. Bunun 3 dakikalık falan bir fragmanı vardı. Ben 30 saniyesini izlemeye dayanamadım. Korkunçtu gerçekten.
Geçelim Ah Belinda. Bu 70'lerin 80'lerin Müjde Ar filmi orijinali ve çok güzel bir konu. Çağının ötesinde bir senaryo.
Gerekirse künyemi satar bu filmi çekerim.
Gerekirse künyemi bozdururum.
<laughs>
Aynen öyle. Şu anda bile böyle içerikleri, yani senaryoları falan biz yapamıyoruz abi. Üretemiyoruz gerçekten. Çok güzeldi.
Müjdeleri de ben çok seviyorum. Gerçekten çok büyük hayranıyım. Buradan sevgiler.
Aynen öyle. Burada oynayan kız da güzel oynamış bu arada.
Ben bu film benim Neslihan Atagül algımı değiştirdi.
Çünkü ben Neslihan Atagül'ün şimdi Kız Adında bir filminde izlemedim. Ona göre de eleştiriyorum yani bundan öncesinde ama bana nedense hep böyle bir yapmacık his veriyordu. Yani iyi bir oyuncu değil.
Ön yargılıymışsın.
Ön yargılıydım.
Ön yargılıymışsın.
Bu film bence benim gibi ön yargısı olanların tamamen şeyini değiştirecek. Çok güzel oynamış. Ben çok beğendim.
Ama ilk bölümlerinde çok şey var.
İlk 10 dakikasında evet dikkat etmek lazım.
Netflix var, dikkat edin. Evet. Çok bir de çok küfür var bunda ya.
Evet, çok küfür var.
Ya orijinalinde bu kadar küfür var mı bilmiyorum, izlemedim.
Gerekli gereksiz. Ya argo olabilir ama bu kadar ağır küfürler bir süre sonra insanda rahatsızlık hissi uyandırıyor.
Burası özel kanal ama oluyor işte yani, yapacak bir şey yok.
Evet.
Efendim yan tarafta son yılların en kötü dizi, bana göre en kötü.
Şey vardı ya, Sezerciğin filmi miydi o? Herkesi çarpılıyordu böyle <laughs> dadılara.
<laughs> Ama <laughs> gerçekten o çok iyi oyuncu.
<laughs> Onun gibi. Şimdi Melisa Sözen'i de görünce muhteşem.
Kadının oyunculuğunu konuşmayalım zaten. Çok iyi oyuncu da berbat bir dizi ya. İnanın yani. Sen şimdi sevmiyorsun böyle şeyleri. Berbat, rezil falan demem ama bana göre çok kötü. Gerçekten Netflix Türkiye'ye, daha doğrusu Türk izleyicisine bunu vermeyin abi. Yakışmıyor yani.
Şimdi çok güzel bir görüntü yönetmeni var dizinin.
Yabancıdır o. Yerli değildir.
Aynen. Melisa Sözen zaten muhteşem bir oyuncu. Zaten kadını bence bu yüzden bu dizide oynatmışlar. Yani bakmışlar çok kötü bir senaryo var. Bunu kim adam eder? Melisa Sözen eder demişler ve oynatmışlar.
Aynen öyle.
Çok merak uyandırıyor, çok merak uyandırıyor. İkinci bölümden sonra bir böyle bir şeyleri çakmaya başlıyorsunuz mu acaba oluyor. Ama dizinin PR ekibi de çok güzel örgütlendiği için her böyle tanıtım videosunun altında muhteşemdi, muhteşemdi yazmış. Hadi devam edelim oluyorsunuz. Gerçekten Melisa Sözen'in oyunculuğu bu diziyi kurtaramamış. Sınıfta kalmış.
Aynen. <laughs> Nasıl böyle eleştirmeyen ağzıyla.
Otur sıfır.
Ha, Muharrem İnce. Hepsini de böyle uzun uzun inceleyemeyeceğiz maalesef yani.
Tamam, hızlı hızlı gidelim.
Aynen.
Zaten onu Aslı Enver'inkini izlemedik.
Şimdi Aslı Enver çok tatlı kız.
Evet, izlemedik.
O oyuncu da güzel. In Good Hands diyor.
Aynen.
Bu herhalde iyi ellerde, emin ellerde gibi. Bu Şahmaran ya.
Serenay Sarıkaya'nın kendi kendine kafasına sıkması.
Cebine doldurduğu bir film.
<laughs>
<laughs> Cebine doldurduğu bir film olmuş. Ya çok berbat bir film.
Ya şu diziyi ilk bölümünü izlerken dedim ki bu dedim Twilight dedim.
Dizi. Twilight dedin sen.
Hakikaten de sonra bir baktım izlendikten sonra hep aynı yorumlar yapılmış. Çünkü sahneleri bile çalmazsın arkadaş ya.
Ya şöyle söyleyeyim. Eğer ki siz ya ben böyle şeyleri izleyip kafa dağıtıyorum, vakit geçiriyorum diyorsanız izleyin. Biz filmde, dizide çok seviyoruz. Hele ben çok detaycı adamım, böyle çok meraklıyım falan filan. Bana batıyor bunlar. Böyle zul geliyor gerçekten. Ama ya açalım bir şey, konusu olsun, çekilmiş olsun. Kafa dağıtıyorum ya ben öyle takılmıyorum diyorsanız izleyin. Dediğim gibi.
Zaten Şahmaran ve Biz Kimden Kaçıyorduk Anne Netflix tarihinin en düşük puan alan iki dizisi olmuş.
Aynen öyle. Bu arada bak, bu Türkiye'de biz kimden kaçıyorduk? Anne orijinal adı. Burada Who Were We Running From?
Evet.
Anne yok burada.
Anne yok.
Evet, bu Şahmaran dediğim gibi yılanların öcü. Miracle in Cell Number 7 demiş. 7. koğuştaki mucize.
Bunun çok ağır bir dram olduğunu duymuştum ben, izlemedik.
Ben izlemedim. Ben böyle şeyleri izleyemem ya.
Aynen.
Another Self. Zeytin ağacı.
Bunun da evet Türkçesi Zeytin Ağacı.
Türkiye'deki zeytin ağacı.
Bunu mağazada bir kadın bize göstermişti güzel diye.
Ha, Hispanik bir abla, evet.
Earthbound'da. <laughs>
Nereliydi? Venezuelalı mıydı? Onlar çok seviyorlar.
Zeytin Ağacı güzel. Ben zaten bu karma, işte insanların ataları, doğaları falan filan olayına hep inandığım için hiç Sevmiyorum maalesef.
Kızı seviyor musun peki? <laughs>
Tuğba Büyüküstün oyuncu. Tuğba Büyüküstün çok güzel bir kadın. Net söyleyeyim yani. Ama bence başarılı bir oyuncu değil ya.
Oyunculuk konusunda
Yani hep aynı ses tonlamasıyla. Yani bence Tuğba Büyüküstün'e gelene kadar Türkiye'de gerçekten çok iyi oyuncular var.
Türkiye'de çok iyi oyuncular var. Çok iyi yönetmenler var. Çok iyi görsel yönetmen, görüntü yönetmenler falan var. Ama bunlar popüler işlerde kullanılmıyor.
İmkan yok. Evet, imkan yok.
Çünkü orada para konuşuyor abi. Ahbap dayı ilişkileri konuşuyor. Gerçekten öyle. Mesela bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi hep tanınmış oyuncular diyoruz. Hep onlara rol biçiliyor değil mi?
Evet.
Gibi dizisi, hepiniz biliyorsunuzdur Gibi dizisini.
Daha dün konuştuğumuz mevzu.
Exxen'de yayınlanıyor. Aynen. İki sezon, ilk iki sezonu mükemmeldi bana göre. Diğer sezonlarda kötü değil ama artık Feyyaz Yiğit'e çok tuttu. Yaz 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 demişler, zorlama olmuş.
Daraltmışlar bence artık.
Aynen öyle. Yoksa ilk iki sezona ben bayılmıştım.
Ki biz bazı bölümlerin dublajını yapabiliriz.
Vatka.
Atın icadı.
Vatka. Atın icadı Vatka. Kral mı? İkisi benim için en güzel.
Cookie.
Cookie de süperdi yani.
<laughs> Yalvaç da güzeldi, vücutçu Yalvaç.
Çok var. Aynen çok var böyle. Orada mesela şu dikkat çekiyor. Abi hemen her bölümünde hiç hayatınızda görmediğiniz ama figüran olmayan ve çok başarılı oyuncular var.
Ama çok başarılı.
Demek ki isteyince bulunuyor.
Mesela Cookie'deki, Cookie bölümündeki sahibi olan kadın.
Ha gayet. Ama onların hepsi tiyatrocu bence.
İnanılmazdı. Ya da o arada çıkan bir kız var ya, bunların arkadaşı. Kızın adını hatırlamıyorum.
Esra.
Esra.
Ha.
Ya inanın bayılıyoruz ona ya. Değil mi?
Evet, kız gerçekten şeyler. Ya zaten Türkiye'de futbol aynı teknik direktörler etrafında ve aynı futbolcular etrafında dönüyor. Aynı şekilde sinemada aynı isimler etrafında dönüyor. Farklı bir şey yok yani.
Evet yani Gibi setinde ya da Gibi ekibinde bu oyuncuları kim şey yapıyorsa çok başarılı. Tebrik ediyorum.
Bence de. Cast ekibi güzel gerçekten.
Bunu izlemedik.
Doom of Love. Bunu izlemedik. Vallahi herhalde aşkın kıyameti mi, aşk kıyameti mi bilmiyorum nasıl Türkçesi. Paper Lives bu şey kağıttan hayatlar.
Onun Türkçesi galiba Aşkın Kıyametiydi.
Aşkın kıyameti mi?
Öyle hatırlıyorum.
Evet. Bu Kağıttan Hayatlar. Ya bu da güzel bir filmdir eminim ama çok drama olduğu için biz izlemiyoruz.
Eminim güzeldir. Evet.
Cici güzel filmdi. Yılmaz Erdoğan abi yani yapacak bir şey yok.
Çok iyiydi. Ya zaten Yılmaz Erdoğan'ın içinde olduğu film, ben hiç kötü bir film görmedim. İşte Ekşi Elmalar, Cici, ya bir sürü sayabilirim.
Ben de görmedim.
Kelime oyunları.
Aynen. Aynen.
Kızlar neden büyüyor arkadaş? Babalar küçülse diyor ya mesela.
Aynen.
Çok güzel.
Yani şey benim en sevdiğim ne biliyor musun? <laughs> Onun şey filminde, Neşeli Hayat filminde eve yok Neşeli Hayat.
İstese yürüyebilirmiş. Ha, neşeli hayatta.
Eve sarhoş geliyor. Karısı diyor ki içince düzeliyor.
Ha, içince düzeliyor mu?
Düzelmeyince içiliyor. <laughs> Bayılıyorum ona. Aile arasında zaten bir şey söylemeye gerek yok. Bomba filmdi. Çok güzel filmdi. Yalnız ablamız son filminde bu Disney Plus'a çektiğinde şunlardan güzel bir bütçe alayım, emekliyim, eve bir tane böyle platoda çekerim da dehlerim gider demiş.
Emeklilik maaşımı alayım gideyim demiş. Yani ben Gülse Birsel'in tamamen bunu yazmak olsun diye yazdığını düşünüyorum. Çünkü bu kadın yıllarca Avrupa Yakası'nı yazıp yıllarca bizi ekrana kitleyen, şu aile arasında filmini yapan bir senarist o filmi yazamaz.
Gülse Birsel'den o kadar kötü film nasıl çıktı ya? Bomba. O filmi nasıl yaptı?
Yani kötü bir iş.
Gerçekten.
Don't leave. Gitme. Bırakma. Beni bırakma falan herhalde.
Bu çocuk Şahmaran'daki çocuk.
Benim Şahmaran. Yılan bu çocuk. As the Crow Flies demiş efendim. Bunun Türkçesi neydi?
Kuş uçuşu.
Kuş uçuşu.
Kuş uçuşu muydu ya? Kuşlu bir şey.
Asıl ismi kuş uçuşuydu galiba. Öyle bir şeydi.
Tam hatırlayamadım. Bir bölüm izledik.
Onu ben hatırlamıyorum bir bölümünü yani ne olduğunu de.
Ya, Ahmet abi, Ahmet abi.
<laughs> Bu kız değil mi ya? Bu kız çok tatlı kız ya.
Çok çok tatlı. Ya onlar karı koca çok tatlılar.
Kocası da çok tatlı. Karı koca bombastikler.
Ahmet abi, Ahmet abi derken benim dizide hep aklımda kalan o oldu, Ahmet abi.
En çok onu söylüyordu çünkü.
Ama gerçekten güzel diziydi. Ya tabii ki ufak tefek, o Hazal Kaya hamile olduğu için bir sonraki sezon çekilmemiş diye duydum ben.
Yenisi geliyormuş. İkinci sezonu geliyormuş bunun da.
Güzeldi.
Pera Palas'ta bir gece.
Tabii ki daha güzel olabilirdi ama imkanlar böyleyken güzel bir dizi çıkmış.
Midnight at the Pera Palace.
Ben beğendim.
Evet. Hot Skulls bu şey sıcak kafa. Ya ne bir şey demiyorum ya yani.
Ya en azından sana bir şey söyleyeyim mi? Değişik bir senaryo yapmayı denemişler.
Ama olmamış ki.
Olmamış ama en azından denemişler.
Denemişler doğru ama ya arkadaş kötü senaryo yapıyorsun ama kötü senaryoyu bile iyi hale getirebilirsin.
Evet.
Bunlar da o da olmuyor ki bundaki oyuncular iyi oyuncular. Kötü oyuncular da değil yani ama diye yönetmen neyse boşver.
Evet. <laughs>
Şeyini şey yapmayayım. Rise of Empires Ottoman efendim bu da Ver Mehteri dizilerinden. Bu Fatih Sultan Mehmet'in hayatını çekiyor. Ben izledim. Kötü değil.
Ben de izledim.
Yok kötü değil.
Her bölümünü izlemedim.
Güzel.
Böyle arada git gel yaparak izledim.
Bir
Sen beğendiğini söylemiştin, hatırlıyorum.
sezonu İstanbul'u nasıl işte aldığını gösteriyor. İkinci sezonda Vlad'le bu Kazıklı Voyvoda'yla savaşını gösteriyor. Ya oradaki çocuğu neye göre tercih etmişler? Herhalde tarihçilerle konuşup boy, kilo falan filan gibi mi öyle bir şey yaptılar.
Olabilir.
Kötü değil bu arada çocuk. Kötü oyuncu değil ama yani böyle orada bu arada yabancı oyuncu çok fazla.
Yok değil.
Sadece Türk yok, yabancı oyuncu çok fazla.
Çok, evet. Hatırlıyorum.
Ama yapım falan güzel, kötü değil yani.
Ya değişik, güzel, süper bir senaryo işte.
Bu güzel senaryo. Gerçekten Nejat İşler adamın en büyük handikapı Recep Tayyip Erdoğan'a benzemesi. Yani <laughs> maalesef. 10 Days of a Good Man efendim. İyi adamın 10 günü. Bunun Ağustos'ta yenisi gelecek. Kötü adamın 10 günü diye gelecek.
Bekliyorum. Aa öyle mi?
Aynen kötü adamın 10 günü diye gelecek. Güzel bir film.
Çok güzeldi gerçekten.
Evet film gerçekten güzel.
Değişik, güzel bir senaryo. Nejat Uygur diyecektim ya.
Nejat Uygur Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Nejat İşler'in ben oyunculuğunu beğeniyorum zaten.
Adam iyi oyuncu zaten canım.
Evet. Film de gerçekten çok değişik, farklı bir senaryoydu. Görüntüler de çok iyiydi, kurgu da çok iyiydi. Ben çok beğendim.
Aynen öyle.
Bir sonraki bölümünü de bekliyorum.
Locked on You. Hedefim sensin. Böyle çevirmiş efendim.
Ben zaten Ata Demirel'ciyim. Net.
Yani söylemeye gerek yok. Ata Demirel kral ya.
Ata Demirel'in bütün filmleri çok sıcak, çok aile.
Aile filmi. Aynen.
Mesela bende onu hissettiren bir kişi daha var. Cem Gelinoğlu. Onun da Aykut eniştelerine aynı şekilde.
Cem de aynı şekilde. Hatta Ata Demirel'le son filmleri Disney Plus'taki Bursa Bülbül de çok süperdi gerçekten.
Bursa Bülbülü.
Bence biz bir Cem'le öyle yazıştık falan şeydi. Bence de Ata abinin en iyi filmlerinden bir tanesi oldu dedi.
Katılıyorum.
Bence de öyle gerçekten.
Hedefim Sensin'le Kapışır Bursa Bülbülü bence.
Aynen. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak mesela ben aynı hissi İbrahim Büyükak'ta da hissediyorum. Bayi toplantısı.
Ben alakasız bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Gülse Birsel'in filmi çıkacağı zaman çok heyecanlanmıştım. Sen dedin ki o filmi beğenmeyeceksin dedin.
Aynen öyle. Ben kötü olacağını düşündüm.
Bir film daha vardı, ben söyledim. O da çok kötü olacak dedin. Recep İvedik'in son filmi.
Son filmi.
Dedin ki bu da çok kötü olacak dedin.
Evet.
Aynısı Bursa Bülbülü için söyledim. Ben sana dedim? Hayır dedim, asla öyle olmayacak. Ata Demirer'den kötü bir film çıkacağına hiç inanmıyorum dedim.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bu niye oldu? İkisi de ısmarlama olduğu için oldu. Büyük ihtimalle Ata Demir'inki de ısmarlama ama o güzel denk geldi bence.
Evet.
Çünkü o senaryoyu yazmaya çok önceden başlamıştı.
Evet.
Recep İvedik 7 de niye kötü oldu? Şunun için söylüyorum. Eleştirisi çok güzel. Konu da çok güzel ama çok fazla üstüme irite edecek şekilde çok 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 uzun süre abartılı olduğu için.
Abartılı.
Ama filmlerde çok güzel dokundurmalar oluyor. Mesela Cem Yılmaz o işi çok güzel yapıyor.
Evet.
Arada sırada güzel dokundurmalar yapıyor siyasi anlamda falan. Ata Demirel'in öyle bir tarzı yok. Yani o öyle bir şey yapmıyor.
Yok, evet.
Çoğu da yapmıyor ama o Cem Yılmaz'ın mesela öyle bir tarzı var. Çok güzel giydiriyor, yediriyor falan. Mesela işte Arif 216'da diyor ki işte abi Almanlar bana bırak ya kıskanıyor neler diyor mesela, anladın mı? Zafer Algöz. Var böyle şeyler yani ama Recep İvedik de Şahan Gökbakar onu abartmış ya. Yani artık ya yeter tamam anladık diyorsun yani. O biraz öyle bir şey olmuş ama ben Recep İvedik seviyorum. Şimdi millet diyecek ki nasıl yani? Abi nasıl yani demeyin, adam rekorlar kırdı, hala da rekorunu geçen yok. Seviyoruz işte milletçe yani. Black Money, kara para, love, kara para, aşk. Black Money, love, kara para, aşk.
Fikir sahibi değilim.
Evet ben de fikir sahibi değilim. Yakamoz S245 parlıyor da o yüzden şöyle bakıyorum.
Güzeldi ama saçmalıklarla doluydu.
Saçmalık. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ya bunu da izleten Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Nasıl Anne Biz Kimden Kaçıyoruz'u bize Melisa Sözen izlettiyse bize de bunu izleten Kıvanç Tatlıtuğ.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Türkiye'de oyuncular diyorsun ya güzellikle, yakışıklılıkla oyuncu oluyorlar diye. Bu kesinlikle Kıvanç Tatlıtuğ için söylenemez. Çok yakışıklı bir adam ama bence çok iyi bir oyuncu. O yüzden de mesela Tuğba Büyüküstün güzel bir kadın ama iyi bir oyuncu değil bence.
Bitti bu kadar ya.
Nokta.
Siz busunuz işte.
Beren Saat güzel bir kadın, iyi bir oyuncu. Mesela bunlar çok zor denk geliyor. Kıvanç Tatlıtuğ ben başladığı günden bu yana çok fazla yol kat ettiğini düşünüyorum. Tebrik ederim. Kendini hep geliştiriyor.
Bu video var ya 3 saat sürer ben sana söyleyeyim. Gönül şarkısı, gönül türküsü, bilmiyorum artık ne oldu.
İzlemedik. İzlemedik. Bu çocuğu da severiz aslında ama izlemedik.
İzlemedik. Ya bu biraz da böyle drama mırama falan ya, biz onları sevmiyoruz. Godspeed, ya Godspeed burada Allah korusun, Allah'ın izniyle Tanrı yardımcın olsun gibi kullanılıyor. Türkiye'deki adını bilmiyorum, izlemedik.
İzlemedik.
Bu şey Sazan Sarmalı, çok güzel film. 50 metrekare, bunu izledik mi ya?
İzledik.
Nasıldı bu?
Değişik yani.
Hatırlamıyorum. Mucize, The Miracle, ondan. Ha Fatma. O Burcu Biricik'in oynadığı Fatma çok güzel gerçekten.
Çok.
Bunu da izlemedik bu arada.
Burcu Biricik'in zaten genel oynadığı her şey iyi oluyor.
Aynen. Çok güzel diziydi hakikaten. Intersection herhalde kesişme, kesişim falan gibi galiba.
Bunu da izlemedik.
O şey olanlar oldu. Bygones be Bygones.
Bu neymiş?
Koruyucu.
Muhafız, koruyucu demişim. Muhafız tamam.
Aa, izlemedik.
Muhafız. İzledim ben biraz ama olacak gibi değil. 4 sezon sürdü. İzliyorlar demek ki abi yani. Hani biz beğenmiyoruz ama.
Ay sorsan ama kimse izlemiyordur.
Aynen öyle. Andropoz. Man on Pause diye çevirmişler ya.
Niye ki?
Bilmiyorum ki. Değişik. Bu da güzeldi bu arada. Ben Engin Günaydın'ı seviyorum çünkü Engin Günaydın kara mizah bilen bir adam.
Çok. Ben çok beğendim. Evet.
Ben o yüzden seviyorum onu gerçekten yani hakikaten. UFO izlemedik. Wolf izlemedik. Kurt. Bilmiyorum ne oldu.
Wolf muymuş? Aa, aşk dizisi olup gerçekten sevdiğimiz.
Aşk 101 güzel diziydi. Entrikalı olan
Ya bir de benimle aynı lise döneminde çekilmiş.
çekilmiş.
O işte güzeldi, ben sevmiştim.
Yok, güzel diziydi. Hakikaten güzel diziydi.
Şimdi bu diziyle ilgili ben çok ilginç bir şey söylemek istiyorum.
Kulüple ilgili mi?
Kulüple ilgili.
Dinliyoruz.
İnsanların gerçekten beğeni seviyeleri modlarına göre çok değişiyor. Biz bu diziyi açtık. 15 dakika izledik. Bu ne ya dedik böyle.
Aynen öyle.
Demek ki o gün biz çok mu yorgunduk?
Dehledik la bildiğin diziyi.
Karnımız mı açtı o anda? Hani böyle anladın mı? Uykusuz muyduk?
Dönem dizisine çok güzel bir örnek.
Dedik ki çok kötü. Ki Gökçe Bahadır'ı ve Koyu Bilal kimdi ya?
Koy bile adını unuttuk adamın, ayıp oldu dur şimdi.
Ki Fırat Tanış.
Fırat Tanış ha.
Unutulacak bir isim de değil.
Aynen.
Dedik ki yani kötü ya bu falan dedik. Sonra bir gün dedik ki ya kulüp bir yerde okudum ben muhteşem. Ya dedim biz bunu izledik beğenmedik. Bir daha mı izlesek acaba dedik. Bir şans daha verelim.
İzledik, gayet de güzeldi.
İzledik ve gerçekten hele o dönem çok zor.
Çok iyiydi. Dönem filmi, dönem dizisi çok çok zor gerçekten.
Çok zordu. Bu kızı hiç izlememiştim. İlk defa galiba ilk filmiydi belki de. Çok iyiydi. Gökçe Bahadır muhteşemdi.
Aynen öyle.
Fırat Tanış çok iyiydi.
Aynen. Aykut enişte <laughs> Cem kardeşim.
<laughs> En sevdiğim filmlerden biri.
Cem Gelinoğlu'na selamlar efendim. Hastasınız. Hastasınız. <laughs> Hastasınız lan siz. Hastasıyız efendim.
Bu kadar doğal, bu kadar içten.
Biz var ya Ata Demirel çok seviyoruz. Cem Gelinoğlu çok seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz.
Ben Cem Yılmaz'ın filmlerini çok seviyorum.
Ben de öyle.
Millet çok sallıyor Cem Yılmaz'ın.
Her ne kadar son yaptığını çok beğenmiş olmasam da ya o kara komikler değil, yok.
Hangisi o? Kara Komikler değil. Son ne yaptı?
Aşkım izledik ya en son şeylerini ya. Sen dedin Erşan Kuneri.
Ha şey Erşan Kuneri. Ya o da yine işte Netflix'in ısmarlamalarından falan ama ya orada da çok eleştiri aldı.
Erşan Kuneri'yi çekeceğim dediğinde benim filmlerinde izlediğim Erşan Kuneri ile karşıma çıkan Erşan Kuneri çok başkaydı.
Aynen öyle.
Hiç düşündüğüm gibi değildi. Saçı bile başkaydı yani.
Ama
Orada Harun Kolçak perması var filmlerde saçında.
<laughs> Allah rahmet eylesin, o da öldü.
Evet ama Allah rahmet eylesin, evet. Ama mesela şeyinde çok dümdüz böyle bir alakasız bir Erşan Kuneri vardı.
Ya bir pornocunun hayatını oynuyor aslında.
Biz aslında çok hayalci, çok hayal kuran ama hayalperest insanlar değiliz.
Aynen.
O yüzden de bizim hayallerimizdeki gibi olmadı o film.
Mesela ya ama şimdi millet çok eleştirmiş ya bel altı çok küfür. Evet gerçekten çok küfür var. Hakikaten bel altı falan filan. Bir pornocunun hayatı abi, ne bekliyorsun ki yani? Hani
Ama mesela bazıları gerçekten rahatsız edici oluyor.
gereksiz olanlar var.
Gereksiz. Yani diyorsun ki bunu söylemese de olurdu burada.
Ya Erşan Kuneri olarak bakmamak lazım.
Çünkü Cem Yılmaz bakışıyla oyunculuğu, ben Cem Yılmaz'ın oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Çok iyi oyunculuğu canım.
Cem Yılmaz mimikleriyle o küfürü anlatabilecek kapasitede bir adam. O küfüre gerek yok bence.
Cem Yılmaz'ın yaptığı işlerin ben hepsini seviyorum.
Evet.
Erşan Kuneri için böyle tabii canım kefil olurum.
Kefil olur musun bütün işlerine? <laughs>
<laughs> Kimse sana.
Ya gerçekten ben seviyorum yani, hakikaten seviyorum. Kartal'ın öğlen uykusu vakti geldi, deliriyor efendim.
Evet.
Bu da Aykut Enişte 2. Bu da şey, The Gift'miş bu ya, buradaki ismi hiç bilmiyordum bu.
Aa, niye ki?
Neydi bunun orijinal adı?
Atiye.
Atiye, The Gift. Böyle bir şey yapmışlar işte, değişik.
Atiye değişik bir konu. Biraz daha farklı ele alınsa çok daha iyi olabilirdi bence.
Evet.
Ama
Another Self, Zeytin Ağacı efendim. Bu şu anda şeye geçti. Turkish dramalara geçti.
onu söyledik aşkım, onunla başladık zaten.
Ha biz bunları yaptık. İşte böyle oluyor abi. Hepsi aynı bunların yani baktığın zaman.
Evet aynı.
Ha dur bir şey var.
Ha bak şu eklenmiş.
Etos'muş bu.
Bunun Türkçesi neydi?
Bir başkadır.
Muhteşemdi.
Zaten evet. Hakikaten bombastikti. Innocent, masum, kral.
<gasps> Efsane.
Ali Atay. Aynen öyle. Immortals, ölümsüzler.
Onu bilmiyorum.
Bunu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Kurdu demin söyledik.
Ay bu vampir mampir bir şeyler yapmışlar. Ya biz bu vampir zombi olayına hiç girmeyelim ya.
<laughs> Da oğlum Türkiye'de vampir yok.
Vallahi girmeyelim.
Uzaylılar bile Amerika'ya geliyor ya.
Ya çünkü neden biliyor musun girmeyelim? Bunlar gerçekten çok ciddi prodüksiyon isteyen diziler.
Biz de o prodüksiyonu işte kim yapıyor biliyor musun?
Yani plastik dişi takınca prodüksiyon olmuyor.
Parayı harcayan bizde Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz. Başka yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Arif ve 216'nın prodüksiyonu Türkiye'de tektir, ben sana söyleyeyim. Muhteşem Yüzyıl'ın falan da öyle bir prodüksiyonu vardı ama prodüksiyonu yapan
Şimdi Arif ve 216 bence dünya çapında ele alınabilir. Neden biliyor musun? Adam orada hem geleceği dönem yapmış, hem geçmişi dönem yapmış.
hepsini yapmış, evet.
Bir de arkasını izlemiştik biz, perde arkasını izlemiştik. O evin o havuzlar, o şeyler bambaşka yerden bambaşka bir yere getirilmiş.
Yok çok güzel yapmışlar.
Çok ciddi bir prodüksiyon var.
Hakikaten. Bunu bilmiyorum ya.
Güzel.
Wild Abandon. Bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Evet.
Aa bu şey.
40.
İzledik de bıraktık ya onu da.
Ha evet ya. Tamam hatırladım.
Adını hatırlamadın sen şimdi onu.
Haluk Bilginer falan oynuyor hatta bunda da.
Haluk Bilginer oynamıyordu ya.
Dedesi mi? Ne rolünde o ya?
Oynuyor muydu? O kadar yok bende.
Evet evet. Evet o var. 46 yok olan. Bunu niye çevirmediniz lan?
<laughs>
Netflix. Hepsini çevirmişsiniz. Bunu niye çevirmediniz? 46 yok olan. Bunu da çevireydiniz.
Ha bunda da şey oynuyormuş.
Evet evet. Oynuyor. Beşikçi Erdal, evet çok meşhur da işte biz artık kusura bakmasın lütfen, özür dileriz.
Erdal.
<laughs> Adam gerçekten Tayyip'e benziyor ya.
Çok benziyor gerçekten.
<laughs> Hakikaten çok benziyor.
Biz izlerken de söyledik ya aynı şeyi.
Türk filmleri efendim bunlar da. The Fixed Man. Türkiye'deki adı Tamirhane aslında. Şöyle inelim. Bu da Chokehold diye bir şey. Boğa Boğa'ydı galiba bunun orijinal ismi.
Ben hiç hatırlamıyorum bunu ya.
Evet bunları zaten demin gösterdik.
Aa neden hatırlamıyoruz? Bu daha girmedi ki. 21'inde giriyor.
Ha öyle mi?
Evet tıkla bak.
Ha gelecek olanlar tıklayalım. Tıklandırdık. Coming Friday. Hell yeah. Listemizde varmış zaten.
Bu kadar da Netflix'ciyim yani.
Çılgınsın ya.
Aa Onur Saylak yönetmiş.
Aman tanrım.
Tuğba Büyüküstün'ün eski eşi. Hemen gıybet haberlerini de verelim buradan.
<laughs> Bunları da zaten gösterdik. Evet. Dediğim gibi ya zaten aynı şeylerin içinde dönüp dönüp duruyorsunuz.
Aynen.
Yani burada böyle Turkish movies, romantik falan diye şey yapmışlar. Romantik komedi varmış.
Kocan kadar konuş güzeldi.
Kocan kadar konuş, Hayat Öpücüğü, Deliha, My Mother's Womb.
Bu annemin günahlarıydı yanlış hatırlamıyorsam Türkçesi.
Ha.
Ya da Annemin Günahıydı. Bilmiyorum, öyle bir şeydi.
Tamam.
Tam olarak hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzeldi. Meryem Uzerli ve şey oynuyordu bunda. Cem Yılmaz'ın eski kankası, filmlerinde artık oynamıyor.
Neydi o ya? Ozan Ozan Güven.
Ozan Güven. Ozan Güven, Meryem Uzerli ve bu Belçin Bilgin oynuyor. Çok güzel bir senaryo. Zaten galiba gerçek öyküden uyarlanmış.
Karabela. Bu şurada da şey var bak bu arada. My Travel Buddy. Yol arkadaşım.
Güzeldi.
Yol arkadaşım.
Güzeldi.
Ondan sonra Düğün Dernek var. Romantik komedi var. Karabela var. Çarşı Pazar var. Keeping the Bees. Arıları korumak.
Bunu da birazını izlemiştik.
Arıları.
Babalar ölüyor, köylerine mi geliyorlar, öyle bir şey.
Öyle bir şey galiba. Evet. Romantik Türk filmleri diyor. Bunlar da dediğim gibi aynı şeyler dönüyor işte. Last Summer varmış burada farklı olarak. Diğerlerinde böyle şeyler var. Aslına bakarsanız aynı. Sen kiminle dans ediyorsun? Dedim ya böyle 50 tanesi aradan böyle 2-3 tanesi değişiyor. Fark etmiyor yani. Knife of Nuts bu şey düğüm salonu diyor.
<laughs> Düğün salonu. Benim anlamadığım bir şey şimdi sormak istiyorum. Bu neden Türkçe, bu neden İngilizce, bu neden İngilizce?
Netflix buna cevap ver. Sana para ödüyoruz. Hemen bize cevap ver.
<laughs>
Para ödüyoruz. <laughs> Delirmiş. Aylık sana tıkır tıkır para ödüyoruz ya. Bunun cevabını bana mail atın.
Ama çok saçma değil mi yani?
<laughs> Bana mail atın.
Şimdi sen kiminle dans ediyorsun? Kocan kadar konuş. Bunlar İngilizce.
Bunlar Netflix. Sen kimde dans ediyorsun?
Deliha.
Kocan kadar konuş.
Hadi Deliha tamam. Onu ne diye çevireceksin?
Ne çeviremez canım onu. İsim o.
Atiye'yi niye gif yaptın?
He, Atiye niye gift yaptın?
Hadi buyur.
Biz videoyu kapatalım, iyice delirdik, ben sana söyleyeyim. Efendim ya gördüğünüz gibi bu. Biz bundan ibaretiz yani. Bak yine şimdi aynı şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi Türk iş diziler, işte Türk dizileri yine aynı şeyler çıkıyor. Hiçbir şey değişmiyor yani. Komediler, Türk komedileri yine <laughs> aynı şeyler çıkıyor abi. Fark eden bir şey yok. Bu da duygusal Türk şeyleri yine aynı.
Ya toplam herhalde 30-40 falan değil mi içerik?
Yine aynı. Maksimum 50'dir ya. Yoktur belki de.
Yoktur.
Yani 50 yoktur belki de. Yine aynı şeyler çıkıyor yani. Türkiye'deki Netflix'in kıymetini bilin.
Vallahi gerçekten ya.
Sizde Yeşilçam bile var, her şey var yani. Bizde hiçbirisi yok. Buraya ara sıra geliyor. Çok fazla gelmiyor. Biz dedik ki bugün Amerika'daki Netflix'teki Türk içeriklerini bir gösterelim dedik.
Niye? Çünkü 10 gündür fırtına ve yağmur var.
<laughs> Aynen öyle.
Delirdik.
Türkçe içerik arıyoruz.
Evde film izliyoruz.
Kore dizilerinden bıktık.
Okullar kapandı, tatil edildi. Yani birçok şey var. Ölüm haberleri var.
Aynen.
32-33 kişi tüm eyaletlerde. O yüzden bir iki gün daha devam edecek. Sonrasında Özgür Vili olarak.
<laughs> Devam, hayatımıza devam edeceğiz.
<laughs>
Efendim umarım video hoşunuza gitmiştir. Ağzınıza sağlık sayın Amerika Netflix Amerika Türk yapım içerik profesör. Tamam teşekkürler ya. Ben yapamadım ya. <laughs> Olmadı ya. Amerika Netflix Türk yapımı Türk içerikleri koordinatörü, profesör doktoru, hepsini altına ekle ya, ne olacak.
Türk içerikleri profesörü.
İyice şey yaptım, kapatıyorum. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.